Eğer ki şu bir kırk bir dört yani sürümü gelecek Rim World'un. bir dört sürümü geldiğinde güncelleme notlarından gördüğüm kadarıyla şey olacak. Vampirler, mampirler bir şeyler falan filan, yeni ırklar, mırklar, çocuklar, mocuklar, bir sürü bir şeyler bir şeyler getirecekler. O bir şeyler bir şeylere getirdikleri zaman düşüncem şu yönde: kraliyet ve bu yeni gelen D L C'yi ekleyip bir vampir krallığı düşünüyorum. Hala düşünme aşamasında, emin değilim. Öyle bir sistem kuracağım. Bu seriyi de burada bitirmeyi düşünüyorum. Hem bir sonraki serim yalnız olacak demiştim. Onunla ilgili, e, yalnız vamp-, vampir bir topluluk, kraliyet kurmayı düşünüyorum. Bakacağız nasıl olacak, nasıl gidecek bilmiyorum. Şunu al bakayım, alabileceğim mi? Sen Clark. Clark'ı alalım. Madison diyor. Madison'ı da alalım. Tarım, hayvancılık falan filanı var. Üste giden sen kesin gel. Spesifik değil de anyone yapalım bunları. Şu an konu tamamen dağıldı bir anda böyle. Seni alsam mı? Gel lan hadi. Hepiniz gelin. Hepsini alacağım. Bu seriyi ilk başta başlarken dediğim gibi dünya hakimiyeti şeklinde kurmuştum. Yani o şekilde bir başlangıç yapmıştım. Bence dünya hakimiyetini kanıtladık şu ana kadar. Burada bir bizim de yerimizin, toprağımızın olduğunu herkese gösterdik diye düşünüyorum bu seriyle. Ölme canım kardeşim, kurtarayım seni ben. Aman diyeyim, mevzular karışmasın. Yani onun dışında da diyeceğim öyle çok fazla bir şey yok. Hani yirmi üçüncü bölüm. Hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz diyerekten birazcık kanlı manlı oldu ama yaptık. Clark bize katılmış. Çok fazla işçim olduğu için artık yani şuradan falan, ha bizimkilerin çoğu dışarıda olduğu için önemli değil. Yatakta dinlen, neymişsin? Madenci, sanat, taşıma. Tamam, yeter. Pantolon yap abi. Yap. yirmi tane yap. Çanta da yap. yirmi tane de çanta yap. Buradan da ceket yap. Nedir yani? İnsanlar giyinsin. Yeni alımı hallettik. Şu hayvanlardan kurtulmak istiyorum ama şimdilik, şimdilik dursun bu hayvanlar. Abi görev olmaz ki görev.
Ama çok yakınmış ya. Bizimkiler buraya gidin la. Bizimkiler aşağıdan girmişler. Hmm. Umeko hiç üzerinde var mı acaba silah senin? Yok. Kimin üzerinde silah var? Şunu bir çıkar Yusuf. Sen şunu bir kuşan. Başka hanginizde silah var? Twitch'in server'ı çok kötüydü kanka. Çok gıcık oldum. Dedim ki yeter yani artık Twitch devam etmeyeceğim. Etmiyorum. YouTube mis gibi oğlum server. Şu anki verdiğim kaliteyi şeyde veremiyordum. Twitch'te veremiyordum. Altyapı nedeniyle. Twitch'in altyapısı nedeniyle. Şu an bin seksen p altmış F P S cayır cayır kalitem var. Oğlum adam nasıl düşebildi lan? Bunlar da bayağı kalabalıkmış ama kaçma kararı aldılar tabii ki. Şu Yoshi'yi bir vurur musunuz abi? O oradan bak tekliyle sıkıyor şerefsiz. Burada pompalı kullanan yok bunların içinde. Yani kaçarsınız koçlarım. Zaten aynı hesap gibi olacak. Yakında katıl butonunu açacağım buradan. Yeşim taşı ve enerji vermişler. Hastalık mı? Abi buradakiler niye vebaya tutuldu? Veba üzücü veba. Bir de çoğu vebalı lan. Yat. Ay en iyi doktorlarım hastanede abi. Bilmiyorum, üzücü olacak bizim için burası. Abi ne istiyorsun? İki kişi istiyorsun benden he? Gel kardeşim. Ben vermem. Ben senin istediğini sana vermem. on dokuz kişisiniz. Nereye gelin? Şuraya gelin. Silahlı silahsız zaten düşürürsünüz hemen siz bunları. Ölmeden ölmeden hadi koçlarım. Öyle kaçma kararı alırsınız tabi. Şu pompalıyı bir düşürür müyüz? Düşürdük. Şunu da bir gidelim. Ya da Spencer'a gidelim. O çok uzak. Hadi lan. Hadi lan. Vur. Ah be. Spencer da gitti abi. Olcay yazılım yazalım buraya. Olcay yazılım.
Olcay hemen ilk günden vuruyor abi sağa sola. Burada bu arada eksik sandalye mandalye var mı yok mu hiç. Bak burada masa yok mesela. Masayı yemişler abi buradaki. Tamam artık ya, bir dur Olcay. Hastasın zaten. Yo, hasta değil ama. Bilgisayar mı vereyim? Kanka sen şurada araştırma yapıyorsun. Yüksek teknoloji araştırma masası. Senin karakterinin özellikleri kültürlüsün, doktorsun, bir de nişancısın diyelim. Ama kimyasal düşkünüsün ve koşucusun. Hızlı hareket ediyorsun ama madde kullanımı var sende. Şu an zaten madde kullanımından dolayı isyan ettin. Maddemiz yok. <laughs> Sosyallik sıfır aynen. Burak'ın karakterini de öyle yapmıştım. Sosyallik sıfır. Doktordu Burak. Sadece doktor yapıyordu böyle. Millet tedavi ediyordu. Öldürücü hiddet. Dur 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 dur. Dur, sıkıntı var şu an. Kimi öldüreceksin canım? Dur. Sebo acilen şunu dövün la. Erik koş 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 koş. Virs sen de döv. Koş. Adam adam öldürmeye gidiyor oğlum. Neredesin lan Olcay? Heh. Pisişik vızırtı. Vızırtı. Kardeşim ya şu Carlson'a tıkla. Heh, Carlson. Kurtar bakayım Olcay'ı. Hadi gidin. Parti veriyorlar abi burada. Kim parti veriyor? Gabriel. Partiye bak be. Bir disko topu falan olsaymış şöyle güzel bir parti olurdu. Şuna bak. İşçi karıncalar. Silahsız avcı Olcay. Ya Olcay. Nereye götürdüler la senin silahını? Olcay sana... Hmm, al. R P G. Saldırı. Dört bir yandan geliyorlardı. Şu yatsın, Olcay yatsın, Erdem yatsın, yat yat. Hasta olmayan, eli silah tutabilen herkes gelecek. Nereden geliyorlar? Her yerden geliyorlar anladığım kadarıyla. Ama biz zaten çatır çuturuz abi. Bunlar bize işlem yapamaz.
İşlem yapamaz. Nerede diğerleri? Yukarıdan gelen var. Soldan gelen var. De tutarız ya. Şu taraf diyor herhalde hiçbir yerde şu an. Emir'i bir dövüyorlar abi burada. Emir'e bir yardım lazım. Sniper'la sıkıyor canım kardeşim ama çatır çutur kesiyorlar. Emir düştü. Siz ikiniz bunları alır mısınız acaba? Hadi koçum. Oo, on beş. O da gitti. Neredeler? Burası da temiz. Bitti herhalde. Buraya nereden girdin lan sen? Çöpün içine girmiş adam abi. Başka da yok herhalde ya. Başka da yok. Ama yangın biraz üzücü. Şunlara da izin vermek gerek. Tamam, o da çıkmış. Temiz. Şimdi şuradan kapatalım. Şuradan kapattık. Size yatak kaç kişisiniz la? iki, dört, altı, sekiz. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. üç tane de burada olsun. dört tane. Hasta olan yatsın buraya. İçeri bir tane meşale atacağız. Yemekleri de burada yiyin lan yemekleri. Yemekleri burada yediniz. Biraz şunlardan atayım buraya üç tane. Güzel dursun. Hayvanlar dışarıda takılın abi hayvanlar. Çok hayvan olduğu için hayvanlar dışarıda takılsın. Ne koyacaktım? Eğlence. Şurada satranç oynayın kardeşim. Şurada iki tane nal olsun. Herhalde bir şey atlamadık. Depo. Depomuz da nerede olacak? Nerede olacak? Depoda bura olsun.
Tamam hadi çalış. Oğlum bunlar inşaat yapamıyor mu? Yapıyorlar. Tamam. Lan uyuyorlar. İnsan avcı sürüsü. otuz iki tane. otuz iki tane ayı insana saldırmaya gelir mi ya? Vicdan nerede arkadaşlar, vicdan? Gelin bakayım böyle. Ayılar geliyor. otuz iki tane ayı mı olur ya? Tutarız herhalde. Saldırın koçlar. Saldırın, saldırın, saldırın. Saldırın. Şöyle gelin bakayım buraya. Bitti. Yo daha var lan, nereye bitiyor? Şuradan ama dur şimdi tarıtlar sıkacak oradan. Şöyle bir gelelim. Biz aşağıdan, tarıtlar yukarıdan. Düşürün koçlarım. Düşürün, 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 düşürün. Aslanlarım benim be. Abi kazıda hiçbir şey bulamıyorum ya. Aha çelik. Şöyle bir açalım burayı. Oğlum, şuradaki dağı komple yardım neredeyse. İçinden hiçbir şey çıkmadı. İyi bari birazcık bir şeyler bulduk burada. Burada da biraz bir şeyler bulduk. İyi iyi. Yavaş yavaş olacak buralar. iki bin çelik elli üç, yani bir on bin çelik istiyorum buradan. Gerçekçi olmak gerekirse on binden fazla da olabilir. Yusuf sen düşmezsin diye tahmin ediyorum canım. bin beş yüz pla çeliğim var. Yuh. Yusuf şunu bir esir al. Bence burada bırakabiliriz ya. Bence burası iyi bir bırakma yeri. Çok fight yok. Çok böyle bir şey yok. Bence hoş şu an. O zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı, aşağıdaki tuşlara basmayı unutmazsanız çok sevinirim.